Arkadaşlarımız varsa gelen onları buraya doğru bekliyoruz. Biraz daha yukarı. Şimdi? Evet. Evet değerli arkadaşlar. Bugün elektrik faturalarında meydana gelen artışlar, elektriğe yapılan zamlar, doğalgazlara yapılan zamlar, gıdaya yapılan zamlar, akaryakıtlara yapılan olan zamlar, yani yaşamın her alanında yapılan zamları bir kez daha protesto etmek için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Basın açıklamamıza katılan siyasi partilerin temsilcilerine, sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerine, değerli vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Değerli vatandaşlarımız, otuz bir Aralık günü bir Ocak iki bin yirmi ikiden geçerli olarak yüz elli kilowatt saate kadar yüzde elli ve yüz elli kilowatttan daha fazla kullanılan içinse yüzde yirmi beş arasında zam yapıldı. Evlerde kullanılan doğalgazlara ise yüzde yirmi beş oranında zam yapıldı. Evde kullanmış olduğumuz tüpte bir yıl içerisinde yüzde yüzden fazla zam gerçekleştirmiş oldu. Ekmek fiyatı üç T L olmuştu, şimdi dört T L'ye çıkacak. iki bin iki yılında bir kilo ekmek bir T L idi. Bugün iki yüz on gram ekmek üç T L. Varın aradaki artışı sizler hesaplayın. Akaryakıta yeni zamlar geldi. Önümüzdeki günler daha yeni zamlarla karşı karşıya kalacak, kalacağız. Bir kurnazlık yaptılar. Zamları bir Ocak'tan önce açıkladılar. Bir kurnazlık daha yaptılar. Elektrik faturalarını otuz gün yerine otuz beş gün üzerinden hesaplayarak sizlere fatura göndermeye başladılar. Sarayın günlük elektrik faturası altmış bin T L, aylık elektrik faturası bir nokta sekiz milyon T L, yıllık elektrik faturası ise yirmi milyon T L. bin yüz, bin yüz odalı odada yaşayanlar günde yirmi dört saat elektrik kullanacak. Bunun elektriklerin faturasını siz vatandaşlarımız ödeyeceksiniz. Aynı şekilde doğalgaza gelen zamlar, kömüre gelen zamlar, gıdaya gelen zamlar, zam, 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 zam üstüne zamla karşı karşıya kalıyoruz. Soruyorum, geçen ay ne kadar elektrik faturası geldi? Şimdi ne kadar elektrik faturası geldi? Bunları sizler söyleyin. Geçen ay ne kadar, bir vatandaşımız söylesin, geçen ay ne kadar elektrik faturası geldi? Bugün ne kadar, hangi, kaç liralık elektrik faturasıyla karşı karşıya kalıyorsunuz? Esnafa gittiğimiz zaman vatandaş elektrik faturalarını gösteriyor. Vatandaşlara gittiğimiz zaman evine gelen elektrik faturasını gösteriyor. Onun için dedik ki bugün arkadaşlar, bugün buraya gelenler elektrik faturalarıyla gelsinler. Elektrik faturalarımızı gösterelim arkadaşlar.
Gelen elektrik faturaları herkesi çarpmış durumda. Hepimizin gündeminde bu var. Vatandaşımız, esnafımız gelen faturaları nasıl ödeyeceğiz? Hadi bu aykini ödedik, önümüzdeki aydakini nasıl ödeyeceğiz? Ondan sonra gelecek olan faturaları nasıl ödeyeceğiz diye vatandaşlarımız kara kara düşünmektedir. Bundan sonra gelecek olan faturalarda ayrı bir panik havası oluşturuyor. Doğalgaz faturaları da aynı durumda. Gelen zamlar hem tüketiciyi hem de esnafımızı, işçimizi, işletme sahiplerimizi, dükkan sahiplerini, bakkalları zorlamaktadırlar. Nakliyecilerin akaryakıta yapılan zamlar nakliyecileri zorlamakta, akaryakıta yapılan zamlar servis şoförlerini, servis minibüsçülerini zorlamakta. Doğal olarak yapılan zamlardan vatandaşlarımızın tüm kesimleri çok yoğun bir şekilde etkilenmektedir. Özetle elektrik faturalarından dolayı çarpıldık, çarpılmaya devam ediyoruz. Doğalgaz faturalarından dolayı donduk, donmaya devam ediyoruz. Ekmeğe gide, gıda yapılan zamlardan aç kaldık, aç kalmaya devam ediyoruz. Peki bu nereye kadar gidecek? Bu zamlar, bu haksızlıklar nereye kadar devam edecek? Değerli vatandaşlarımız, bu karşılaştığımız muamele bizler hayır, dur diyene kadar devam edecek. Bu uygulamalar zamlara hayır diyene kadar devam edecek. Sesimizi yükseltmenin zamanı geldi de geçiyor. Sıkıntılarımızı dile getirmenin zamanı geldi de geçiyor. Çünkü yapılan zamlar sonucu donmaya, karanlıkta kalmaya ve aç kalmaya mahkum ediliyoruz. Onun için sesimizi yükseltmeye devam ediyoruz. Yükseltmeye de devam edeceğiz. Çünkü bu bizim en insanlı talebimizdir. Bir kez daha sesleniyoruz. Zamlara hayır. Zamlarınızı geri alın. Elektrik faturalarınızı iptal edin. Sarayın elektriklerini kesin, halkın elektriklerini ucuzlatın. Değerli arkadaşlar, tepkimizi göstermek için getirmiş olduğumuz elektrik faturalarını bu kutuya koyarak yakacağız.
Tamam da bir şey söyleyeceğim. Halkı tamam, sarayın elektriği olan simitten mesaj atıyor. Çok
Arkadaşlar cevap vermeyin. Cevap vermeyin arkadaşlar.
Ben de eleştireyim de. Üç yıl önce Kılıçdaroğlu yüz on bin T L'lik simitten tweet atıyordu. Yangın var diyor. yüz on bin T L'lik simitten tweet atıyor.
Vatandaş tepkisini göstersin. Önemli değil. Ya arkadaşlar tepkisini gösterebilir.
Bunları yakın. Şeyleri getirin. Şunları yakalım. Tepkimizi gösterelim. Abla girmeyelim ya. Boş ver, göndersinler. Daha çok gelecek. Evet, bugün tepkimizi gösterdik arkadaşlar.